Buyurun efendim, kahveniz afiyet olsun. Ay, sanırım biraz erken geldim. Merhaba Ayşe, kolay gelsin. Afiyet olsun. Ah, merhaba Marinette, hoş geldin. Ne vereyim sana, ne istersin? Şu an bir şey istemiyorum Ayşe'cim, teşekkür ederim. Adrian'ı bekliyorum da. Nerede kaldı acaba, bir arasam iyi olacak.
Geliyorum geliyorum Marinette. Kusura bakma geciktim. Geliyorum, yoldayım.
Ay. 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 Evladım bakar mısın? Bana bir yardımcı olur musun acaba?
Buyur teyzeciğim, nasıl yardımcı olabilirim?
Evladım, yolun karşısına geçmek istiyorum. Arabalar vızır vızır. Beni bir karşıya geçirir misin? Tut kolumdan bakayım.
Tabii tabii teyze, gel ben seni geçiririm.
<laughs> İşte bu kadar. Seni nasıl da kandırdım ama Adrian. <laughs>
Olamaz. Beni kandırdın. Beni tuzağa düşürdün. Antibak, bırak beni. Bırak diyorum sana.
Marinette'le buluşmana asla izin vermeyeceğim. Benimle bir akşam yemeği yiyeceksin. Alo, alo Adrian, iyi misin? Sesler bir anda gitti. Adrian. Getiriyorum hemen kekinizi.
Ay aksi bir şey mi oldu acaba? Ses bir anda gitti. Başına bir şey gelmiş olmasın.
Marinette, ne oldu? Bir şey mi oldu? Ayşe, bilmiyorum. Adrian'la telefonda konuşuyorduk. Bir anda sesi gitti. Sonra gürültü duymaya başladım ve şimdi ona ulaşamıyorum. Tamam tamam, sen hemen ona yardıma git. Burada dönüşebilirsin. Ben müşteriyi hallederim. Pardon. <laughs> Acaba şuradaki araba sizin miydi?
Hangisi? Oradaki mi?
Evet evet o.
Ha, o benim değil tatlım.
Tiki, benekler. Bekle beni Adrian, geliyorum.
Marinette beni kurtaracaktır. <laughs> Seni kimse kurtarmayacak tatlım.
Ya! Sen öyle san Antibak. Adrian, kurtaracağım seni. Aha, demek geldin seni küçük böcek. Gel bakalım buraya. Ya! Yakalayacağım seni. <laughs> Beni asla yakalayamayacaksın.
Marinette, dikkat et.
Seni şimdi ne yapacaksın bakalım? Bırak, bırak. Şanslı tılsım. Aha, işte tam ihtiyacım olan şey. Bırak beni, bırak. Şimdi seni sıkıca bağlayacağım. Yakaladım işte seni. Güle güle küçük kelebekçik.
Ne oldu bana? Bırak beni, çöz beni hemen. Çöz diyorum, çöz. Adrian, ne oldu sana? Asıl sana ne oldu Chloe? Asıl bana ne oldu? Ah Chloe, yine sen, yine sen, her zamanki sen. Gel Adrian, şöyle oturalım. Tamam, tamam Marinette. Ah, Adrian, Marinette, iyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Ah Ayşe, o benim kahramanım.
Tamam, o zaman tatlılarınız benden. Marinette'le buluşmana asla izin vermeyeceğim. Benimle bir akşam yemeği yiyeceksin. Görüşürüz.